Herkese Japonya'dan, Tokyo'dan merhaba. Ya bugün güzel bir video çekim koyayım YouTube'a diyordum. Bilgilendirici bir şey olsun, insanlar görsün, takip edenler. Ama gelin görün ki eski Japonya Başbakanı Shinzo Abe'yi bugün vurdular. Biraz önce haber geçti. Ölmüş. Yani daha geleli bir ay olmadı. Korona tekrardan çıktı. Parası zaten değer kaybediyor. Başbakanı vurdular. Ben yakın tarihte Japonya Başbakanı'na böyle bir suikast hatırlamıyorum. Askermiş. Politikalarından memnun değilmiş. Vurmuş. Şöyle çekeyim. İşte diyecektim Japonya'ya niye geldim, nasıl geldim onu açıklayacaktım. Bugün içimde öyle bir video yapma isteği vardı. Ama bu başbakan olayı, seviyordum adamı ya. Lokum gibi adamdı Shinzo Abe. Allah rahmet eylesin. Üzüldüm. Vallahi üzüldüm ya. Tren geçiyor mu? Trenle birlikte çekeyim dedim de olmadı. Neyse, hayırlı haberlerim var. Bunların dışında güzel haberlerim var. Japonya'ya yerleşiyorum. Yerleştim sayılır. Hayırlı haberler. Yaklaşık bir hafta 10 gündür de çalışıyorum. Uber yapıyorum. Bisikletle Uber yapıyorum. Durum bu. Birkaç dakikalık böyle bir bilgilendirici bir şey koymak istedim YouTube'a. Çünkü YouTube demiş ki bana mesaj atmış. 6 aydır video atmıyorsun. Biz senin kanalını para kazanmasını kapatacağız. Ulan zaten 3 kuruş para alıyorum. <laughs> Onu da kapatıyorsun lan, helal olsun. Wow. Nasıl değişti böyle? Ya yemin ediyorum 3 saniyede bir tren geçiyordu şuradan. Bak şu köprüye çıktım. Bisikleti şuraya koydum. Şu köprüye çıktım. Durdu. Seferler durdu ya. Bende var bir şey yani. Bir tren geçsin kapatacağım. Kısaca özetlemek gerekirse Japonya'ya yerleşiyorum. Halim keyfim yerinde. Biraz kafam iyi. Hayırlı işlerim var. İleriki zamanlarda bir sıkıntı olmazsa paylaşırım. Video çekiyorum bu arada. Yani kamera GoPro benim cebimde. Bayağı bir video çektim. Bayağı bir video çektim. Onları tabii nasıl editleyeceğim, nasıl yapacağım? Günde 8-10 saat çalışıyorum. Herkese Tokyo'dan, bak ben nasıl böyle olunca da telefonla çekiyorum, böyle kaldım vallahi. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Beğenin, abone olun. Canınız nasıl istiyorsa kafanıza göre. Görüşmek üzere. Videolar gelecek. Takipte kalın. Asıl bombam Twitch'te. İşimle birlikte bisikletin bir köşesine GoPro'yu koyup Twitch'te canlı yayın planlarım var. Tabii bu biraz setup'ı metup'ı, yani düzeni kurmak biraz zaman alacak. Birkaç ay gibi. Ama uğraşıyorum üzerinde. Onun için de önce para kazanmam lazım. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorun, yorumlara yazın.
Kanal böyle bir hareketlensin, böyle bir kendine gelsin, böyle bir silkelensin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.